Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii Trabzonspor takımında şu an gündem Eyüpspor maçı. Sabah biraz değerlendirme yaptık. Biraz erken saatlerde bir video yükledik. Orada değerlendirme yaptık. Tabii kulübümüzün bu maçı kazanması lazım. Yarışın içerisinde olabilme adına. Zaten diğer rakiplerimize göre daha az bir maç oynadık. Berabere kalmıştık Sivasspor maçıyla. Abdullah Avcı'nın bırakmasıyla beraber teknik direktör arayışı yoğun bir şekilde devam ediyor ve burada bir karar alındı. Bu kararda Fatih Tekke arkadaşlar. Bir sıkıntı olmadığı sürece Fatih Tekke ile Trabzonspor takımımız bundan sonraki süreçte yoluna devam edecek. Bu maçı atlatırız. Hafta içerisinde pazartesi günü gibi ben Fatih abinin açıklanmasını bekliyorum. Tabi burada transfer kapandı mı? Trabzonspor takımımızda ayrılacak oyuncuları şöyle bir masaya yatıralım istiyorum. Bir video daha çekelim istedim. Normalde bu kadar kısa sürede çekmeyecektim ama hem aylıkların kaplarını bekliyoruz. Hem gelecek olan oyuncuların kaplarını bekliyoruz. Şimdi Trabzonspor takımımız tabii içeride özellikle bazı detaylar var. İçeride özellikle Denswil'in adını geçiriyorlar. Badri'nin adını geçiriyorlar. Visca'nın adını eklediler. Tabii 3 tane önemli isim. Biraz şunu söylemek istiyorum. Yani bu 3 oyuncunun gitmesiyle beraber buraya bir 8 numara gelecek mi? Şimdi ben şunu konuşmak istiyorum. Hani elimden geldiğince araştırıyorum, bakıyorum. Şimdi Enis Badri, Denswil, Visca gibi isimler konuşuyor ama Visca'nın gitme ihtimali yok. Visca'nın menajeri de açıklama yaptı yani. Biz de buradan mutluyuz dedi ki Visca buradan gitmez şu anda. Niye gitsin arkadaşlar? Visca burada çok mutlu. Kral. Stoper'de Denswil'in Arabistan'a gitme ihtimali var dendi. Nasıl Trezeguet gitmez gibi geliyordu bana, açık ve net söylüyorum. Bu sezon Trezeguet sezon başına gidecek deselerdi derdim ki yani bir 10 milyon euro yakın bir para getirirse olabilir diyordum. Ama şimdi baktığımda Trezeguet birden ibre bir değişti, bir terse döndü rüzgar. Bir Orsic orada oynamaya başladı iki maçtır. Sonradan girdiği maçlarda Trezeguet kötü oynadı. Ne oluyor? Birden işler tekrardan dönebiliyor. Burada da Trezeguet'in bir ayrılışı gerçekleşti. Ve burada Trezeguet'in ayrılışıyla beraber tekrardan başka senaryolar oldu. Trezeguet'in ayrılışı Simon'un gelişine döndü. Ve Trabzonspor takımımız bir günde Simon'u bitirdi. Burada şimdi Denswil'in ayrılışı Serdar Saatçı'nın gelişi olarak yorumlanıyor. Ben bir Denswil'i ne Serdar'a değişirim, ne Ahmet'e ne Mehmet'e değişirim. Açık ve net söyleyeyim. Ben bir stoper oyuncusu olarak konuşuyorum bunu. Denswil, Savic ikilisini oynattığımız sürece bu ikilinin ben uyum içinde olacağını düşünüyorum. Performanslarının yavaş yavaş kademe kademe gideceğini düşünüyorum. Şimdi istikrardan yanayım. Savunmada istikrardan yanayım. Sağ bekinden, ön liberosundan, sol bekinden savunma hattında genelde beraber oynayan oyuncularla oynamaktan yanayım. Bir maçta Batagov'u koyup, bir maçta ötekini koyup, bir maçta bilmem neyi koyup olmaz. Şimdi Denswil'in ayrılışıyla alakalı da benim yorumum bu şekilde.
Takımı değerlendirmek istiyorum birazcık. Hep transfer konuştuk farkındayım ama takımı değerlendirmek istiyorum. Takımımızın son halinde teknik direktörümüzün açıklamasını değerlendirmek istiyorum. Teknik direktörümüz dedi ki Pedro'ya iyi bakın dedi. Hoca Pedro'yu Ozan Tufan'a değişti giderken, gitmeden önce. Arkasından Batagov'a iyi bakın dedi. Batagova süre bile vermedi giderken. Kaç maç? 3 maç mı? 2 maç mı? 3 maç mı? Ne? Kenarda tuttu. Arkasından Muhammed Şam'ı oynatma fırsatı yakalayamadı. Cihan Çanak'ı oynattı, golünü attı. Sağ taraf sol taraf yaptı. Kulübeye çekti hoca. Arkasından Draguş'u Santofor'da oynattık. İstediğimiz oyunu oynayamadı Draguş. İstediğimiz oyunu Draguş'ta bulamadık. Hocanın işaret ettiği oyuncuları hoca kullanamadı. Bu benim yorumum, yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten hoca Abdullah Avcı bunu kullanamadı. Bu oyuncuları transfer etti ama bu oyuncuları kullanamadı. Ve bu oyuncuları kullanamadığı gibi de giderken de bu oyuncuların adlarını direkt teker teker yazdı. Benim sadece kafamı karıştıran detaylardan bir tanesi şu. Bu oyuncular gerçekten Abdullah Avcı'nın arayıp, araştırıp, çalışıp bulduğu oyuncular mı? Scout'taki çalışanlarımız mı? Benim için önemli olan soru bu. Bir de bir tane arkadaşım bana yorum yazmış dün. Abi sana bir şey sorabilir miyim demiş. Bizim scout ekibinde çalışanları tanıyor musun demiş. Bu arkadaşların vasıfları neler demiş. Gerçekten hiç düşünmedim bunu, biliyor musunuz arkadaşlar? Orada çalışan arkadaşların kim olduğuyla alakalı da bir araştırma yapmak lazım. Oradakilerin daha önceden futbol oynadılar mı? Futbol içinde bulundular mı? Hangi eğitimleri aldılar? Nasıl oyuncu seçiyorlar? Aslında bu çok önemli bir soru. Bunu benim bulmam biraz zor. Araştıracağım. Ama scout ekibinin de tanıtılması lazım mı bilmiyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Çünkü gerçekten dün akşamki bu yorumdan sonra dedim ki acaba dedim böyle bir durum olabilir mi? Düşündüm yani kafamda gerçekten güzel bir soruydu. Teşekkür ederim arkadaşımıza da. Böyle bir durum söz konusu. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben şimdi scout'tan scout'a fark vardır. Şimdi herkesin oyuncu izleme şekli farklıdır. Yani Santofor'u şimdi santofor izliyorsun, stoper izliyorsun, orta saha izliyorsun. Herkesin kafasında bir öncelik farklıdır. Ve burada da neye göre izlenildiğini ben de merak etmiyor değilim. Mendy, Okay, Ozan Tufan, Luslan. Bu dörtlüğüyle beraber şimdi biz orta sahada yolumuza devam edeceğiz. Bu dörtlü, bu arada transfer dönemi kapansın. Allah'a şükürler olsun hani hepimiz yorulduk. Sizler bizi izlediniz. Ben çok fazla karşınıza geldim ama böyle hep takım konuşmak istiyorum. Futbol konuşmak istiyorum. Burada bu dörtlüde bir kişinin ayrılması aslında güzel olurdu. Bu dörtlüde bir yoğunluk var. Yani Luslam hiç gelmese ben okeydim aslında ama işte orada Luslam da getirildi. Luslam da getirildi burada. Ama teknik direktörümüzün giderkenki yapmış olduğu mesajda ben şunu anlıyorum. Teknik direktörümüz diyor ki gidenler diyor hani verdiği isimleri diyor, verdi ya verdiği isimleri 5 tane isim. O isimlere dikkat edin diyor. Diğer isimleri de araya serpiştirdikleri tecrübeli oyuncular diye düşünüyorum arkadaşlar. Merkez orta sahada da şimdi yoğunluğumuz var. Oraya 4 bu isim. Umut Güneş 5.
Orada şimdi iki tanesini oynatacağız. Üç tanesi kenarda olacak. Buraya Enis Badir'i de koyabiliriz isterseniz. Ama Muhammed Şam'ı koyamayız. Bence Muhammed Şam orada oynayamaz. Ama şunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Benim yorumum. Buraya bir 8 numara gelecek mi? Yani ben elimden geldiğince araştırmalar yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince orada bir gelişmeleri takip ediyorum. Bir tek Jones Provil var şu an elde. Jones Provil transferi olur mu olmaz mı bunu göreceğiz ama bana zor gibi geliyor. Jones Provil adı geçiyor orta saha için. Bu bana biraz zor geliyor arkadaşlar. Jones Provil transferi. Onun dışında biz sanki bir yerli sağ beke döndük sadece ve bir de Onuachu transferini yaparak Trabzonspor takımımız bu işin noktasını koyar gibi gözüküyor. 8 numarada sürpriz benim için. Sürpriz. İçeriden Bardi'nin ayrılma ihtimaline göre bu hamleler yapılabilir. Çünkü yabancı kontenjanı doldu. Toni Teglic Karagümrük takımına tekrardan kiralanacak haberleri var. Toni Teglic'te de yollar ayrılacak gibi gözüküyor. Ama yani Karagümrük takımında da bir at lige düşer. Oyuncu orayı kabul eder mi onu bilmiyorum. Yani Toni Teglic'in bir albenisi var. Geçen sene Süper Lig'e kiraladık. Bu sene de Süper Lig'den bir takıma kiralayıp oyuncuya bir yatırım yapıldı. Bu yatırım da Toni Teglic'in de kullanılması lazım. Ya da git kardeşim ülkende oyna diyeceğiz. Artık para pul kovalamayacağız adamdan. Git diyeceğiz, bir sene kirala, oyna bir yerde, geri gel diyeceğiz. Yani böyle bir durum söz konusu. Şimdi bugün şöyle bir şey söyleyebiliriz. Santrafor'da tekrardan Onuachu'nun adını hani söylemek istiyorum. Çünkü Onuachu'yla alakalı hala yoğun bir çaba devam ediyor. Keşke benim dediğim gibi oyuncu gelebilseydi, bitebilseydi, bitirilseydi. Biz de tabii ki de yönetimimizden aldığımız önemli kişilerden, yönetim demeyeyim de önemli kişilerden aldığımız teyitli bir bilgiyle paylaşmıştık ki bunu başkanımız bile olumlu biteceğini düşünüyorum dediği halde bu oyuncuyu getiremeyip başka bir santrafor getirdi. Böyle de bir durum söz konusu. Fatih Tekke için planlar yapılıyor. Fatih Tekke için güzel bir kutlama, güzel bir yani karşılama daha doğrusu ayarlanacak inşallah. Yani Fatih Tekke'nin açıklanması bence çok güzel, coşkulu, güzel bir video şeklinde olacaktır. Bütün camiaya çok güzel bir mesaj olarak gelecektir diye düşünüyorum Fatih Tekke'nin açıklanması. Gerçekten çok değerli bir isim. Çok değerli bir kariyer bizim için, Trabzonspor'umuz için. Bu da tabii Fatih Tekke'nin yalanlandı. Dün dedik zaten. Normal adam Alanyaspor'un hocası, böyle bir durum varken yani etik olmaz. Belki de Alanya cephesi tamam alacaksınız adamı, yani bu kadar da olmaz. Bizim de bir camiamız var. Bizim de bir taraftarımız var. Hocamızdaki maçı Fenerbahçe maçından sonra düşünseniz arkadaşlar. Fatih Tekke Alanyaspor'un hocası, Fenerbahçe maçı bitiyor. Hocaya diyorlar ki Trabzonspor'a gidecek misin? Trabzonspor seni istedi. Trabzonspor'la görüştüm. Adam 3 yemiş yani Fener'de.
Orada da bir camiaya emek veriyor ki Fatih Tekke de güzel. Ben ilk defa sizden duyuyorum dedi. Çok profesyonel ve çok güzel bir cevap verdi. Ama böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Transfere devam edeceğiz. Transfer bitmedi. Çalışmalar devam ediyor. Zaten şurada sayılı günler kaldı. Elimizden geldiğince yorumlarımızı, değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Şöyle bir takım değerlendirmesi yapıp videoyu kanalımıza yükleyelim istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Yani teknik direktörün açıklamalarının üzerinden biraz gittik. Takımı birazcık şöyle bir değerlendirdik. Yani yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Şu an artık futbola dönme zamanı yavaş yavaş geliyor. İnşallah takımımız da futbola döner. Sonuçları, neticeleri almaya devam eder. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.